Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, Ebul Yakzan Ammar İbni Yasir radıyallahu anhüma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken dinledim dedi. Bir adamın namazı uzun kıldırıp hutbeyi kısa kesmesi dini iyi bildiğini gösterir. Bu sebeple namazı uzun kıldırıp hutbeyi kısa kesiniz. Evet, önemli bir hadis. Sürekli her cuma elhamdülillah Müslüman olmamızın bir gereği olarak, farz olarak, farz-ı ayn olarak gidiyoruz. Cuma namazını kılıyoruz. Şimdi burada zaman zaman bazı şeylere şahit oluyoruz. Yani bazı eksikler, bazı kusurlar, bazı güzel taraflar, bazen istenilmeyen yönler, bıktırıcı hususlar. Şimdi bunları <clears throat> dikkate almak lazım. Bakınız, Ammar İbni Yasir özlü bir hutbe okuyor. Konuşmayı zevkle dinleyen Müslümanlar ona bu hutbesini uzatmasını ondan talep ediyorlar. Biraz daha konuş, biraz daha dinleyelim diyorlar. Yani onlar istekli, onlar arzulu. Ama Ammar diyor ki, Ebul Yakzan çok güzel konuştun ki onun tabi künyesi böyle. Ondan dolayı Ebul Yakzan diyorlar. Çok güzel konuştun. Hutbeyi biraz daha uzatsaydın iyi ederdin diyorlar. O zaman Ammar konuşmasını neden gereğinden fazla uzatmadığını ise şöyle açıklıyor. Diyor ki, bir adamın namazı uzun kıldırıp hutbeyi kısa kesmesi dini iyi bildiğini gösterir. Bu sebeple namazı uzun kıldırıp hutbeyi kısa kesiniz. Çünkü öyle sözler vardır ki insanı adeta büyüler. Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadisi şerifte namaz ile hutbenin birbirine nispetle uzunluğu ve kısalığı konusunda bir fikir veriyor, bir ölçü veriyor, bir prensip veriyor. Sadece bu hadise bakarak tabii ki namazın uzun tutulması da tutulması gerektiğini de kat'i olarak söylemek de mümkün değil. Yani çünkü farklı hadislerde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namazın da gereğinden fazla uzatılmasını asla tasvip etmiyor, iyi görmüyor. Mesela bir hadiste şöyle buyuruyor. Diyor ki sizden biriniz insanlara namaz kıldırdığı zaman hafif tutsun. Yani kısa tutsun, çok uzatmasın. Çünkü onların arasında zayıf, hasta ve yaşlılar vardır. Herhangi biriniz kendi başına namaz kıldığında ise dilediği kadar uzatsın buyurmuş. Evet, bu çok önemli. Yani demek ki cemaatin durumunu iyi tespit etmek lazım. Onun için de gerçekten yaşlısı var, hastası var, zayıf ve ayakta duramayacak güçte olan insanlar var. Dolayısıyla onlardan dolayı namazı ne yapması lazım? Biraz daha kısaltması lazım. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde namazı uzun tutmak istediğini, namaza başladıktan sonra arkadan duyduğu bir çocuk sesini, ağlama sesini duyduktan sonra bunu kısa kestiğini, çünkü onun annesinin üzüleceğini düşündüğünü ifade eder. Yani anneyi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Düşünüyor. Çocuk ağlayınca ne olacak? Annenin bütün şeyi bozulacak. Yani çocuğunu düşünecek. Namazın içerisinde namazdan da çıkamayacak. Canı sıkılacak. Ve dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın bu kadar hassasiyet gösteriyor ve fevkalade güzel bir durum. Evet, bundan tabii ders çıkarmamız lazım. Yani hutbeyi aşırı okumanın ne gereği var? Mesela bugün Türkiye noktasında baktığımızda Allah'a çok şükür bir Diyanet İşleri Başkanlığımız var. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan gerçekten özellikle son yıllarda çok güzel hutbeler hazırlanıyor ve gönderiliyor. Şimdi Kaç sefer şahit olmuşumdur. Yani son derece işimiz acele olmasına rağmen adam çıkıyor. Diyanet'in hutbesinin okumanın yanında onun içerisine sıkıştırdığı bir takım takvim yaprakları veya başka şeyleri, notlarını onları da okumaya kalkıyor. Sanki bir vaaz gibi şimdi öyle uzatıyor ki ister istemez canınız sıkılıyor. Yani siz canınız sıkılmak için oraya gitmiyorsunuz. Siz ibadet için gidiyorsunuz. İbadet için gidiyoruz. Yani bizim ibadetimize yani engel teşkil etme hakkı var mı herhangi bir görevlinin? Hayır. O zaman şu vardır. Hassaten kamu kurum ve kuruluşlarına yakın olan yerlerdeki camilerde, efendim tren istasyonlarına yakın olanlarda veya işte garajlara, otobüs garajlarına yakın olan yerlerde, yolcu olan noktalarda çok daha dikkatli olmak lazım. Kısa tutup uzatmamak icap eder, insanları bıktırmamak gerekir diyorum. Hayırlı günler.